Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber fiyat etiketiyle dikkatleri üzerine çeken Huawei'nin giriş seviyesindeki Y yetmiş telefonunu inceleyeceğiz. Şimdi gelin isterseniz hep beraber detaylara bakalım. Öncelikle bu cihazı satın almak isterseniz aşağıya bir link bırakıyorum. Oradan cihazı güvenle satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu linkler affiliate linklerdir. Evet, şimdi isterseniz gelin kutu içeriğine hızlıca bir göz atalım. Kutusunun içerisinden telefonun kendisini, yirmi iki buçuk wattlık bir şarj adaptörünü ve aynı zamanda tip C'den tip A'ya bir şarj kablosunu görüyoruz. Telefonun gövde özelliklerine geldiğimiz zaman ise bana teste gelen rengi mavi. Gerçekten çok güzel duruyor. Renk değiştiriyor ve burada farklı bir böyle dalgalı bir tasarım var. Bu dalga tasarım çok güzel ancak acayip toz ve aynı zamanda parmak izi tutuyor arkadaşlar. O yüzden mutlaka mutlaka güzelce sildikten sonra kılıfla kullanmanızı önereceğim. Böylelikle aslında zaten telefona bir zarar gelmesini de engellemiş olacaksınız. Gövde yapısına eklemek istediğim bir nokta var. Telefonun arkasındaki alana böyle tık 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 vurduğunuz zaman sanki telefonun içi boşmuş gibi bir hissiyat var. O yüzden kılıflı kullanmak bence çok daha mantıklı olacak bu hissiyatı sevmeyen kişiler için. Arka tarafında dikey olarak aşağı doğru konumlandırılmış üç tane kamera var. Detaylarını zaten birazdan değineceğiz. Telefonun sağ tarafına geldiğimiz zaman burada bir tane parmak izi okuyucuya sahip güç tuşu ve üst tarafında ise ses alçaltıp ses yükseltme işlerine yarayan tuşlarımız bulunuyor. Telefonun sol tarafına geldiğimiz zaman ise burada hem sim kart hem de telefonun hafızasını yükseltebileceğiniz micro S D kart girişi yeri bulunuyor. Telefon burada beş yüz on iki gigabaytlık bir micro S D kartı da destekliyor. Telefonun altına baktığımız zaman ise burada bir tane hoparlörümüz, bir tane mikrofonumuz, tip C bir girişimiz ve aynı zamanda bir tane kulaklık çıkışımız var. Yani bu telefonu isterseniz kablolu kulaklıklarla da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gövde ağırlığı ise yüz doksan dokuz gram olarak bizlere sunulmuş. Gelelim ekran kısmına. Damla çentik olarak kullanılmış, tam ortada duruyor. Özellikle solda sağda olanlar böyle simetriyi bozuyor. Ancak burada simetri takıntısı olan kişiler mutlu olacaktır. O yüzden güzel bir şekilde ortaya konumlandırılmış. Ekranın boyutu gerçekten yeterli. altı nokta yetmiş beş inçlik büyük bir ekran var. Bu ekran T F T L C D bir ekran olduğunu da hatırlatmakta fayda var. Aynı zamanda on altı nokta yedi milyon rengi bizlere sağlıyor. Ekran kasa oranı olarak ise yüzde doksan gibi bir ekran kasa oranımız var. Özellikle sağ sol ve üst taraf gerçekten çok ince. Alt taraf hafif kalın ama kesinlikle göze batmıyor arkadaşlar. Bu seviye bir telefonda zaten beklemiyoruz ama altmış hertzlik bir yenileme hızı var. Yani yüz yirmiye vesaire çıkamıyor. Bunun da altını çizmek istiyorum. Ekranımızın çözünürlüğü H D bin altı yüze yedi yüz yirmi piksellik bir çözünürlüğü var ve aynı zamanda iki yüz altmış P P I ile piksel yoğunluğunda bizlere sağlıyor bu telefonun ekranı. Evet, şimdi gelin isterseniz bir de hoparlörünün ses performansını dinleyelim. Bakalım bu telefonun hoparlörü nasıl bir performansı bizlere sağlıyor. Hoparlör performansı bana bir tık boğuk geldi. Bakalım sizin yorumlarınız nasıl olacak? Yorumlar kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın.
Evet, şimdi ise gelin biraz kameralardan bahsedelim. Kameralar kısmında dikey olarak konumlandırılmış üç tane kamera aşağı doğru bizleri bekliyor burada. Peki bunların özellikleri neler? Ana kameramız kırk sekiz megapiksel bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip. Aynı zamanda bir tane ultra geniş açı lensimiz var. Bu beş megapiksel f iki nokta iki değerini bizlere sağlıyor. Derinlik kamerası var. Bu derinlik kamerası bildiğiniz gibi alan derinliğini ayarlıyor. iki megapiksellik bir derinlik kamerası ve aynı zamanda diyafram değerimiz de f iki nokta altı olarak bizlere sunulmuş. Ön tarafa geldiğimiz zaman ise selfie kamerasında sekiz megapiksellik bir selfie kamerası var ve aynı zamanda diyafram değerimiz f iki nokta sıfır. Şimdi isterseniz gelin bu telefonla çektiğim bir takım fotoğrafları şöyle hızlıca bir göz atalım. Ultra geniş açılara geldiğimizde burada daha kontrastlı fotoğraflar görüyoruz. Normal açı ve zoom'a geldiğimiz zaman ise fotoğraflar gerçeği yansıtıyor diyebiliriz hani açı olarak, ama kontrastı yüksek olan fotoğraflar her zaman genelde daha şık durur. O yüzden geniş açılarda böyle bir durum söz konusu. İki açı arasında ciddi bir kontrast farkı olduğunu söylemek istiyorum. Selfie moduna geldiğiniz zaman ön kamera ve arka kamerada da bazı testler gerçekleştirdim. Özellikle arka kameranın selfie performansı ciddi şekilde başarılı. Bunu beğendiğimi söylemek istiyorum. Telefon ise burada maksimumda altı x gibi bir zoom gerçekleştirebiliyor. Telefonun gece modu ultra geniş açıda çalışmıyor. Onun dışındaki lenslerde çalışıyor. Gece moduyla standart çekimler arasındaki fark da ciddi şekilde belli oluyor. Video kısmına geldiğimiz zaman ise ön ve arka kamerada bin seksen otuz F P S'lik bir video çekimini bizlere sağlıyor. dört K bir video çekimi bu telefonda bizlere sunulmamış. Zaten giriş seviyesi bir telefon. Şimdi isterseniz gelin hemen bir performansını beraber göz atalım.
Evet, şimdi video testindeyiz. Video testinde her zaman olduğu gibi merdivenim var biliyorsunuz. O merdivenden indim. Şu anda elimde tutuyorum. Ve şu anda da yine aynı şekilde düz bir yolda yürüyüş halindeyim. Video performansı işte aynen bu şekilde. Bu da telefonun selfie modu arkadaşlar. Selfie modundaki performansı işte aynen bu şekilde. Şöyle etrafımda bir tur döneyim. O turda da arka planda nasıl bir görüntü olduğunu hep beraber görelim.
Eskiden hep yukarıya şey geldi.
Güvenlik kısmına geldiğimiz zaman telefonda hem yüz tanıma hem parmak izi okuyucu bulunuyor. İsterseniz şifreyle de açabiliyorsunuz. Burada parmak izi daha hızlı çalışıyor. Yüz tanıma ortalama bir saniye gibi bir zaman alıyor ekranı açmak için. Telefonun pil performansına geldiğimiz zaman içerisinde büyük bir batarya var arkadaşlar. altı bin miliamperlik pil kapasitesini bizlere sunmuş burada Huawei. Tabi burada altı bin miliamper deyip geçmek doğru olmayabilir. Çünkü bu segmentte bir telefon için bence gerçekten önemli bir değer. Hatta günlük ortalama yedi saatlik bir kullanım senaryosunda üç gün boyunca telefonunuzu şarj etmeye gerek kalmıyor aslında böyle bir telefonla. O yüzden bu değer gerçekten önemli. Aynı zamanda kutu içerisinde yirmi iki buçuk wattlık Huawei Supercharge adaptörle beraber geliyor. Aynı zamanda bu telefonun hızlı bir şarj özelliği de var. on dakikalık bir şarj ile üç saat boyunca video izleyecek bir pil performansını bizlere sağlıyor bir cihaz. Şimdi gelin isterseniz bir de pil testine göz atalım. Nasıl bir performansı var hep beraber görelim. Kutu içerisinden çıkan şarj adaptörüyle saat on beş on ikide yüzde on üç şarjla başladık. Sonrasında on beş otuz ikide yani yirmi dakika sonra yüzde otuz ikiye çıktı ve bunun on beş dakika sonrasında yüzde kırk beş, bir on beş dakika sonra yine yüzde elli beş, bir on dört dakika sonra yüzde altmış sekiz ve on bir dakika sonra yetmiş sekize ulaştık. on iki dakika sonra seksen sekiz ve yirmi dört dakika sonrasında da yüzde doksan altı gibi bir rakama ulaştık arkadaşlar şarj performansı olarak. Yani bir saat kırk bir dakikada yüzde on üçten yüzde doksan altıya geldi şarj performansı. Evet, şimdi ise gelelim bu telefonun teknik özelliklerine. İşlemci kısmında telefonun aslında işlemcisini hiçbir yerde göremedim internette vesaire. O yüzden bir uygulama indirdim Device Info isminde. Buna baktığımız zaman ise içerisinde Kirin yedi yüz on işlemciyle beraber geldiğini gördüm. Bu ne anlama geliyor? Huawei'in Kirin yedi yüz on stokları hala daha bitmemiş anlamına geliyor. Hala daha yedi yüz on ile beraber bizlere sunulmuş. dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık da bir depolama hafızası burada yine bizlere sunulan özellikler arasında. Geekbench beş testine geldiğimiz zaman ise burada single core'da iki yüz doksan altı, multi core'da ise bin iki yüz bir gibi bir performans olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi gelin isterseniz bir P U B G oynayalım. Böylelikle hem telefon ısınma hem de aynı zamanda pil performans değerlerini hep beraber bir görelim. P U B G performansına geldiğimiz zaman ise burada yüzde altmış altı pil seviyesine sahipken oyuna oynamaya başladım ve telefon burada yirmi dokuz dereceydi. Sonrasında otuz beş dakikalık bir P U B G oynadıktan sonra ise pilimiz yüzde altmış altıdan yüzde altmışa düştü ve derece olarak da otuz yediye yükseldi. Yani sekiz derecelik bir yükselme olduğunu söylemek istiyorum. P U B G oynarken şuna dikkat ettim. Bazen aralarda takılmalar söz konusu oluyor. O yüzden burada önerim telefonla oyun oynayacaksanız düşük çözünürlükle oyun oynamanız gerekiyor. O zaman takılmalar yaşamıyorsunuz. Bunun da altını çizmek istiyorum. Evet, Huawei telefonunu biliyorsunuz hala da Google banı kalkmadı arkadaşlar ve kalkacak gibi de durmuyor. Bununla ilgili olarak sizlerden çok fazla soru alıyorum. Huawei telefonlarını kullanırken nasıl bir deneyim yaşıyorsun, Google hesaplarını kullanmıyorken diye. Onun için bununla ilgili olarak bu telefon bana geldikten itibaren yaklaşık böyle üç dört gün boyunca bu telefonu kendi ana telefonum gibi kullanmak istedim. Ve böyle bir durum olduğu zaman ne gibi şeylerle karşılaşıyoruz onlardan size bahsetmek istedim. Huawei App Gallery'ye geldiğimiz zaman çoğu uygulamayı zaten burada sorunsuz indirebiliyoruz. Sosyal medyanın olmazsa olmaz uygulamaları Instagram, Facebook, WhatsApp gibi uygulamalar zaten direkt buradan inebiliyor. Halihazırda Getir, sahibinden nokta com gibi Türk uygulamalar ise yine Huawei App Gallery'de sorunsuz olarak indirilebiliyor arkadaşlar. Burada eğer Google servislerine ihtiyaç duyduğunuz zaman ne yapıyoruz? Bundan da bahsetmek istiyorum sizlere. O zaman işte burada third party bir uygulama olan gspace devreye giriyor. Burada G Drive, Gmail, YouTube gibi uygulamaları rahat bir şekilde kullanıyorsunuz. Rahat ve sorunsuz diyebilirim burada. Hani burada özellikle YouTube'da videolar izledim ya da farklı şeyler denedim. Bununla ilgili bir sıkıntı yaşamadım.
WhatsApp'ımı direkt buraya taşıdım ve hani bu görüşmelerimi buradan yaptım. Bir sorun yoktu. Instagram tarafına geldiğimiz zaman Instagram'da sorunsuz bir şekilde yine indirdim. Günlük kullanımda hiçbir eksiklik yaşamadan bunları gerçekleştirebildim. Garanti, Ziraat Bankası, Akbank, Vakıfbank gibi bankalarında uygulamaları yine burada bizlere sunulmuş. Yine aşağı doğru iniyorum bu arada sizle konuşurken. Mesela Spotify, Discord vesaire bunlar da yine sorunsuz bir şekilde bu telefonda çalışıyor arkadaşlar. Evet, fiyat aralığına geldiğimiz zaman ise şu anda beş bin T L bandında bu telefon satılıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz artık beş bin T L ne yazık ki günümüz koşullarında üst segment bir telefon almaya yetmiyor uzun zamandan beri. O yüzden giriş seviyesi bir telefon arıyorsanız, eğer aklınızda Huawei marka bir telefon almak varsa demin de söylediğim gibi uygulama kısmındaki problemleri third party gspace uygulamasıyla beraber çözebiliyorsunuz. Bunu da unutmamanızı öneriyorum arkadaşlar. Evet, peki ya siz bir Huawei telefon tercih eder misiniz? Aşağıdaki yorumlar kısmında buluşalım arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.